Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam sizlerle birlikte çocuk örgülerine yakışacağını düşündüğüm çok güzel bir model yapacağız. Elinizde olan her kalınlıkta bir yünle yine dilediğiniz her örgüde uygulanabilecek, hatta erkek örgülerinde de çalışılabilecek bir model yapacağız. Bu örneğimiz için bir tane desenimiz toplam 12 tane ilmekten oluşuyor arkadaşlar. 12'nin katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna artı 3 tane ilmek ekliyoruz. Ve daha sonra 2 adet de kenar ilmeği ekleyerek bu şekilde ilmek sayımızı oluşturuyoruz. Ben de sizlerle birlikte iki desen uygulaması yapacağım. O yüzden toplam 29 tane ilmek atıyorum şişime. Mutlaka bir lastik uygulaması yaptıktan sonra örneği ön yüzden kurmaya başlayacağız ya da dilerseniz lastiksiz de modele başlayabilirsiniz. Bir sıra ters ördükten sonra ön yüzden örneğimi kuruyorum. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane ters ilmek örüyoruz. Buradaki ilmeklerimiz haroşa olacak. O yüzden haroşonuzu düzden yapıyorsanız burayı düz de örebilirsiniz. Yine 3 adet düz ilmek örüyoruz. Ve 4 ile 5. ilmeği bu şekilde alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyoruz. Tekrar araya 3 adet ters örüyoruz. Dediğim gibi bu ters ilmeklerimiz haroşa olacak. Bir düz ördüm ve bir ilmek arttırdım. Yani ilk bölümde kesiyoruz, ikinci bölümde artırarak bir tane desenimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Yine tekrar edelim bakın. Aynı şekilde ikinci desene başlıyorum. Önce 3 adet ters örüyorum. Sonra 3 tane düz örüyorum ve 2 tanesi 4 ile 5 yani ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum alttan batarak. Katına ayırdığım ilmeklerimi şöyle düzelteyim. Sağ tarafa doğru kestik. Yine arada 3 tane tersimiz olacak. Bir düz ördüm ve artırmamı yapıp yine sonu 3 adet ters ilmek ile bitiriyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Örneği bu şekilde birinci sırada kurduk.
Örneğin tersine ikinci sırasına döneceğim. Örneğimiz biraz uzun arkadaşlar. O yüzden tersine gelen sıra göstermeyeceğim. Çünkü burada bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak çalışacağız. Örneği sadece ön yüzden kurarak ilerleyeceğiz. Tamamını tüm ilmeklerin ters olarak örüyoruz. İlmeklerimi bu şekilde tamamladım. Dediğim gibi tersinde ilmekleri ters olarak örüp ön yüze geçeceğiz. Bu bizim üçüncü sıramız olacak. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 adet ters ilmeğimiz hep standart olarak ilerliyor. Şimdi örneğe geldiğimizde şöyle bakalım. 1, 2 ilmek düz örüyorum. Burada kalan 3. ve 4. ilmeklerim var düz. Onların ikisini birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu sırada ilmekleri azalttıktan sonra araya 3 adet ters örüyorum. Şimdi burada da bir düzüm vardı ve bir artırma ilmeğim vardı. Artırma ile birlikte 2 tane düzüm oldu. Tekrar buraya aynı noktaya artırıp bir adet desenimi bitiriyorum örneğimi. Yine aynısını tekrar ediyoruz. Önce 3 ilmek ters. 1, 2 ilmek düz ve 2 ilmeği birlikte alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Yine 3 ilmek ters örüyoruz araya. Burada göründüğü gibi artırma ile birlikte 2 düzüm var. 2 düzü örüp direkt artırmamı yapıyorum. Ve yine 3 adet tersimi örüp sıramı tamamlıyorum. Tersinde bir işlem yapmıyorduk biliyorsunuz. Ben arka tarafta tersimi örüp ön yüze geleceğim. Örneğin 5. sırası olacak. Kenar ilmeğimden sonra 3 adet ters ilmeğimizi örüyorum. Şöyle baktığımızda 3 tane düzümüz var. Bunun birincisini örüyorum. Kalan 2 tanesini alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Araya tekrar 3 ilmek ters örüyorum. Ve buradaki sayımız artıyor. 1, 2, 3 düz dolayarak arttırdım. Yine ikinci deseni tekrar ediyorum. 3 ilmek ters, 1 düz ve 2 düzü birlikte alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. 3 ilmek ters, 1, 2, 3 düz, ilmek arttırdım ve 3 adet tersimizi örüp ön yüzdeki sıramızı bitiriyoruz. Yine ben tersinde ilmeklerimi ters olarak örüp ön yüze örneğin 7. sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimden sonra 3 ilmek ters. Burada artık 2 ilmeğimiz kalıyor. İkisini birlikte alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Araya 3 ilmek ters ördükten sonra da buradaki artan sayımız 1, 2, 3 ve 400 oluyor. Tekrar arttırıyorum. Devamında yine 1, 2, 3 ters, 2 ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. 3 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3, 4 ilmek düz dolayarak ilmeğimi artırdım ve 3 adet tersimi de örüp sıramı tamamladım. Buraya kadar örneğin ilk bölümünü bitirmiş olduk. Yine tersindeki 8. sıramı da örüp ön yüze örneğin 9. sırasına geleceğim. Burada aslında aynı mantığı yapacağız. Fakat burada bir düzümüz, burada da 5 düzümüz oluştu. Yine aynısının tam zıttını oluşturacağız. Kenar ilmeğimden sonra 3 adet ters ilmek örüyorum. Ve bir tane düzümüzü örüp hemen sol tarafına artırmamı yapıyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Bu defa görünen 5 tane düzümüz var. 3 tanesini örüyorum ve kalan 2 tanesini de alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Evet, bakın aynı mantık. Tekrar arada 3 ilmek tersimiz var. Sonra bir düzümüz, bir düzümüzün hemen soluna bir düzü örüp artırmamızı yapıyoruz. Yine araya 3 adet ters ilmek örüp 3 tane düzümüzü örüyoruz ve kalan 2 düzümüzü de alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Devamında 3 ilmek ters ve kenar ilmeğimi örüp 9. sıramı örneğin ikinci bölümünü başlamış oluyoruz. Yine ben tersini arka tarafta öreceğim. Ön yüze örneğin 11. sırasına geleceğiz. Kenar ilmeğimizden sonra 3 ilmek ters.
2 ilmek düz artırmayla beraber. Bir ilmek arttırdım. Tekrar 3 ilmek ters örüyorum. Düzlere geldiğimizde 4 tane düzümüz var. İkisini örüyoruz. İkisini de, son ikisini de alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Yine 3 ilmek ters. 2 ilmek düz. Dolayarak arttırdım ilmeğimi. Yine 3 ilmek ters. 2 ilmek düz. 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. 3 ilmek ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı bitiriyorum. Tersini arkadan baştan sona ters örüp ön yüze örneğin 13. sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra 3 ilmek ters. Artırmalarımız burada 3 adet düz oldu. 3 düzümü ördüm ve dolayarak artırdım. Tekrar araya 3 ters örüyorum. Ve kalan 3 düzümden birisini örüp ikisini de alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Yine 3 ilmek ters. 3 ilmek düz. Dolayarak arttırdım. 3 ilmek ters ördüm ve bir düz örüp 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Tekrar 3 ilmek ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramızı bitiriyoruz. Tersinde ilmeklerimizi yine uygulayıp ön yüze örneğin 15. sırasına gelelim. Kenar ilmeğimizden sonra 3 adet ters ilmek ve 4 adet düz. Bir kez daha arttırıyoruz ve yine 3 adet ters örüyoruz. 2 ilmeğimiz kaldı. İkisini birlikte alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. Yine 3 ilmek ters ördüm.
4 ilmek düz, dolayarak ilmeğimi arttırdım. 3 ilmek ters örüyorum. 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip yine 3 adet tersimizi örerek 15. sıramızı ön yüzden bitiriyoruz. Bu bizim ön yüzdeki son sıramızdı. Yine tersini de 16. sıramızı da ben arka tarafta tamamlayacağım. Ve örneğimiz toplam 16 sıradan oluşarak devam etmekte. Buradan sonra yine örneğin ön yüzdeki birinci sırasına geri döneceksiniz. Zaten artık burada 5 düzümüz ve artırmadaki bir düzümüz de kendini gösteriyor arkadaşlar. Dilerseniz yine bitmiş bir parçayla modeli bu şekilde gösterelim. Dediğim gibi bu modeli erkek bebek örgülerinde, aynı şekilde yine kız çocuk örgülerinde, hepsinde kullanıp uygulanabilir. Aradaki 3 adet haroşamızın ilmek sayısını azaltabilirsiniz. 2 yapabilirsiniz. Daha böyle sık ve dolgulu olmasını istiyorsanız. Ya da farklı bir örnekle çalışabilirsiniz. Yine düz olarak da örebilirsiniz. O zaman daha böyle toplu güzel bir model oluyor. Yine ileriki zamanlarda o halinde uygularız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Biraz nezle olduğum için sesimden kaynaklı rahatsız ediyorsa kusura bakmayın. Hoşça kalın.